Hep ifade ediyoruz. Geçen Sapanca'da da konuştuk. Gerçekten bu meclisler hep ifade ettiğimiz üzere, hep ifade ettiğimiz üzere, hep ifade ettiğimiz üzere hayatın olmazsa olmaz bir gerçeğidir. İman koruyan meclislerdir. Namazlara etki eden meclislerdir. Efendim, namazda huşu üzere olmamızı sağlayan meclislerdir. İslami noktada, imani noktada daha farklı, idrak üzere hareket etmemizi sağlayan meclislerdir. Bir adamın meclisinde, bir adamın hayatında ilim meclisi yoksa geçmiş olsun demiştik. Namazlarda, sair düşüncede problem başlar, şeytan o adamı tesir altına almaya başlar demiştik. Bu meclislerin önemiyle alakalı ifade edildiği gibi malumunuz normalde melekler semadadır, yükseklerdedir, göktedir. Yani bunu sadece mekansal bir şey olarak algılamayın. Fakat Kadir Gecesi'nde tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ ayetinde buyurulduğu gibi hepsi inerler. Min kullem, her bir iş için inerler. Her taraf meleklerle dolar, taşar. Efendim böylesi mukaddes bir geceden bahsetmiştik. Ama onun haricinde meleklerin inmiş olduğu mekanlar vardır. Mekanlar vardır. O mekanlarda ilim meclisleridir. Normalde sema dünyadan daha üst olduğu için peygamberler orada, diğer melekler orada, orada ibadet ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları görmüş. Onlarla efendim orada muhatap olmuş, işte belli bir yerde namaz kıldırmış vesaire. Melekler وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ دَابَّةٍ وَالْمَلَائِكَةُ وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. Asla Allah'a karşı gelmeyen, يَخَافُونَ رَبَّهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ, Rablerinden korkan, emrolunduklarını yapan ve devamlı kimisi secde eden, kimisi rükû eden, kimisi tesbih eden böyle bir halleri var. Fakat bu melekler, bu semada olan melekler şu zikir meclislerini gördükleri zaman da direkt o zikir meclislerine iniyorlar. Neden? Çünkü bu meclis şu anda, şu saatte semadan daha hayırlı olduğu için, daha mübarek olduğu için buradan istifade etmeye iniyorlar. Buradan istifade edecekler ki efendim ne olsun, yine makamlarına makam katmış olsunlar yani. Efendim onun için meleklerin dahi gıpta ettiği ve semadan inmiş olduğu bu meclisler hakikaten bizim de belki melekleşmemizi, daha da melekten üstün bir hale gelmemize sebep olacak. Allah'tan melekleşmek demek sadece efendim melek gibi kalmak demek değil ama o, o hal bizde arız olur. Ayetteki tanım neydi? Rablerinden korkarlar, bizde de olur. Rablerine isyan etmezler, bizde de olur. Eğer bu şekilde devam edersek. Allah bize bunu nasip etsin.